Yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün size tanıtacağım oyunun adı Onus. Bu oyun size biraz karışık gelebilir ama aslında değil, çok basit. Oyunda yapmamızı gereken 4 saatlik bir farmımız var ve bu farm gelirimizi geliştirerek artırabiliriz. Onun haricinde her gün gelen bir şifre görevi var ve bir de tabii ki ekran tapı. Bir de bazı görevleri yaparak da ekstra puanlar, yani 10x'ler kazanabilirsiniz. Arkadaş ekleyerek daha çok kazançlar elde edebilirsiniz. Peki şimdi kazandığımız bu 10x'leri hemen nasıl nakite çeviririz, gelelim en güzel yere. Bunun için Onus cüzdanını da kurmanız ve aktif etmeniz gerekecek. Kazandığımız 10x'leri gördüğünüz gibi withdraw'a basarak kendi cüzdanımıza anında çekiyoruz. Evet, 10x'lerimiz artık cüzdanımızda. Şimdi bunları cüzdanın bölümündeki farming alanından stake ederek hemen gelir elde etmeye başlarız. Bir haftalık stake'ler anında cüzdanımızda. Gördüğünüz gibi daha önce denemek için yaptığım bir küçük bir miktar stake'ten 18 cent gelir elde etmişim. Bu gelirleri katlayarak büyütmek sizin elinizde. Videoyu beğendiğinizi ve faydalı olacağını umarım. Beğenmeyi ve abone olmayı çok görmezseniz ben de mutlu olurum.